Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Laz'ın yaptığı bir tane diss vardı biliyorsunuz. Herkes biliyor. O diss'te ben şimdi az önce durun arkadaşlar. Bekleyin. Az önce bir tane fark gördüm. Açacağım şeyi ama kesin telif yiyeceğiz. Sizin için bunlara katlanıyorum. Telif yiyeceğim kesin. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı, like atın. Arkadaşlar sadece iki tuş ya. Şöyle tık yapacaksınız o kadar. Tık, like, abone, bildirimler. Oh. Yani benden haberdar olmak için onu yapın. Evet. Şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar. Şurada da sözleri var. Oradan da göstereceğim sonra. Şurada. Telif yiyeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu diss lazer kanalı söylenmeden önce, yani lazer kanalını söylemeden önce çıkmıştı. Şimdi bakın lazerim, lazer, lazer, lazerim. Ezerim, hepinizi geçerim üstünüzden. Ben lazerim. Yani lazer bakın. Lazer. Laz'ın böyle bir kanalı var bildiğiniz gibi. Lazer. Burada da lazerim diyor. Lazerim. O zaman yani orada lazerle ilgili bir şey yapıyor. Böyleydi. Bakın. İyi dinleyelim, telif yiyeceğiz. Kral bu bana başlıyor. Bari kapan değiştirin. Aa, priminiz bitmiyor ki. Hepiniz olmuş primci. Zaten gördüğünüzde olmuş BSC.
Hayırdır güzelim bizden zamanda.
Boş yapma. Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Bir saniye ileri. Bir gıdamlık ileri. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef böyle yapacağız. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Arkadaşlar bu kadar olsun çünkü çok fena telif yeriz. Arkadaşlar like atın lütfen. Belki bugün iki video daha gelebilir. Sizin için. Sadece sizin için. He. Sadece. Duydunuz mu? Sadece sizin için iki video atabilirim. Ama siz bana ne yapacaksınız? Like, abone olacaksınız ve bildirimleri açın. Çünkü videolarımdan haberdar olmak için. Böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.